Bakışın ne güzel, tatlıdır. Bakın bunu nasıl yazmışım. Gamzeli lokum yanakların, ballı tatlıdır dudakların. Yürek yakıyor bakışların, bakışın ne güzel tatlıdır. Sen mahzun yüzlü görünürsün. Beni derinden yakıyorsun. Aşk ateşiyle yanıyorsun. Bakışın ne güzel, tatlıdır. Gökçeoğlu yazar yürekten her kuyu, her konuyu yazarsın içten. Seven tutuşur közsüz ateşten. Bakışın ne güzel, tatlıdır. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.